Burada Türkiye'de ben Mart'tan beri hep söylüyorum. Buradan da Sayın Cumhurbaşkanımıza arz edeyim. Türkiye'nin gıda meselesinde bir sıkıntıya yaşamaması için mutlaka Büyükşehir Kanunu'nun yeniden gözden geçirilmesi lazım. Mahalle statüsündeki köylerin köy statüsüne devrilmesi lazım, evrilmesi lazım. Artı çiftçi destek politikalarının mutlaka değiştirilmesi lazım. Artı hal kanununun mutlaka değiştirilmesi lazım. Artı topraklarımızın %24'ü fazla sulamadan, fazla ilaçtan, fazla gübrelemeden ölmüş vaziyette. Bu işin bir bilimsel kurul tarafından mutlaka ve mutlaka el alıp yapılması lazım. Ama buradan Sayın Cumhurbaşkanımıza da şunu arz edeyim. Bugünkü Tarım Bakanlığı'nın üst bürokrasisiyle bunu yapmak mümkün değil. Mutlaka mesela kenevir meselesinde Tarım Bakanlığı şu anda Türkiye'de kenevir Kanada'dan ihraç ediliyor, biliyor musunuz? Kanada'dan. İnsana faydalı. Her derde deva kenevir. Tarım Bakanlığı'nda bir bürokrasi var ki Allah'a yani insanları delirtiyor. Orada bu hikayesini de biliyorum. Rahmetli diyecekmişim. Ömrü uzun olsun. Abdurrahman Dilipak
Kenevirle ilgili çok şeyler söyledi. Evet.
çok çalıştı. Ya şey vardır. Yalçın Koçak Bey eski ANAP milletvekili, onun
Evet, onlar birlikte çok iyi çalıştılar. Bu 5G ile ilgili de çalışmalar yapıyorlar.
çok iyi çalıştılar. Burada yeri gelmişken söyleyeyim. Dilipak Bey pek çok görüşüne katılmam.
Abdurrahman değil mi?
Ama namuslu adamdır. Yani namusluluğuna hiçbir diyecek yoktur. O açıdan kenevir meselesinde çok doğru yolda ama engelleniyor. İşte burada
Sayın Abdurrahman Dilipak'la biz tweetlerimizi karşılıklı retweet ediyoruz.
öyle mi?
<laughs> Evet, onu da söyleyeyim.
Ha, yani namuslu adamdır, düzgün adamdır. Hadi fikrine katılırsınız, katılmazsınız. Ayrı.
Tabii tabii, dünya görüşünüz farklı olabilir.
Katılmadım. Tabii.
O farklı bir nokta.
İşte burada şuradan gelelim. Tarihte küresel medeniyetler sevgili dostlar 5 kez çöktü. Küresel medeniyetleri çökerten iki temel dinamik var. Gıdaya ulaşım, suya ulaşım. Gıda ve suya ulaşım kopunca küresel göç hareketleri başlıyor. İşte bundan dolayı belki daha önce anlatmışımdır ama yıl 1994. Ben daha yeni çaylak bir akademisyenim. Hocamla birlikte Cincinnati'ye gittik. Orada Cincinnati'de bir Alman başında Alman akademisyenin olduğu düşünce kuruluşu vardı. Öğleyin yemek yerken döndü bana dedi ki önümüzdeki 30 yılda dedi 300 milyon Çinli Çin'den ayrılacak dedi. Biz bunları Afrika'ya yönlendireceğiz dedi. Sonra döndü dedi ki Müslüman olduğumu bildiği için bak dedi senin dininden dedi 90 milyon insan Sahra altı ülkelerinden, Orta Doğu'dan, Mısır'dan Balkanlara, Anadolu'ya ve Orta Doğu'ya yönelecek. Ne yapacaksınız dedi. Bunun 40 milyonu Anadolu'da kalabilir dedi.
Şimdi bunlar hepsi birbiriyle iç içe matruşka gibi politikaların sonucu.
Aslında bir kültür karması, daha doğrusu tek tip bir kültür için bu göçlerin gerçekleştirilmesi gerekiyor da diyebiliriz.
Tabii.
Belki de bazı yerel kültürlerin yok edilmesi amacıyla da bu
Bütün maksat o hocam. Zaten diyorlar ki bu sorunlarla ulus devletler tek tek mücadele edemez.
Uğraşamaz.
uluslararası bir problem haline getirecekler.
Evet.
Bütün şeyi uluslararası problem haline getirerek ya o tek dünya devleti dediğimiz şeyi aslında kurmak
Tabii. Tabii.
Ve böylece bunlara da Birleşmiş Milletler yeni bir kimlik verecek.
istiyorlar yani.
Onu da konuştuk işte
Tabii.
Tabii.
ID 2020 projesi.
İşte bunun içerisinde, bu 2030 projesinin içerisinde ID projesi de var. Yani her elektronik kimlik
Mesela şu anda Wall Street'te her Amerikalı doğan çocuğun mutlaka bir numarası vardır. ID numarası.
ID numarası. İşte o ID 2020 projesi aslında bu şeyin projenin içerisinde. Yani elektronik kimlik verme. Bütün
Uluslararası bir kimlik ama.
Tabii.
uluslararası bir kimlik tabii. Birleşmiş Milletler'in vermiş olduğu bir kimlik.
Tıpkı şimdi telefon kodları var ya. İşte 001 Amerika, 0090 Türkiye gibi.
Evet.
Böyle bir kodlama sistemi ile yapacaklar. İşte burada bir şey söylemek istiyorum. Bir başka hususa dikkat çekmek istiyorum. Gıda ve yemek artık bu çağın milliyetçilik unsuru. İtalyanlar ve Çinliler Amerika'yı yemekleriyle fethetmiş durumdalar. Ben o ülkede 16-17 yıl kaldım.
Yemek bir kültür hocam zaten, bir geleneksel.
Kültür. Ve en iyi ihraç edilecek milliyetçilik unsuru, kültür unsuru.
Evet.
Bizim de gıdada eksik kalır bir yanımız yok. Osmanlı mirasına baktığımız zaman.
Muhteşem. Şimdi bu noktada hatta bir müddet ben University of Pennsylvania'da bulundum. Tabii insan orada tabiri caizse farklı farklı ülkelerden hocalar, öğrenciler onlarla karşılaşıyor. Hocalar sürekli Çin yemeklerini övüyorlar o zamanlar. Bir eski Fenerbahçeli Salim vardı. Onun New York'ta bir lokantası vardı. Aradım bir gün. Dedim ki ya bizim okulda, üniversitede dedim bu hocalar, profesörler sürekli Çin yemeklerini övüyorlar. Bu da benim zoruma gidiyor. Şu dedim bir Türk yemekleri ziyafeti. Bakın üzerime vazife değilken inanın onun hepsinin parasını kendim ödedim. 20 küsur hocayı davet ettim. Otobüste tuttuk. Ben Philadelphia'dan New York'a geldik. Sabahleyin çıktık. Onlar da Allah razı olsun. Türk yemeklerini döşediler, döşediler. Herkes şimdi hala gidiyormuş. Yunanlılar bakıyorsunuz Türk baklavası, efendim Türk lokumu, efendim bizim İmam Bayıldı.
Türk lokumu.
Aklınıza gelen Türk dönerinin önüne Yunan'ı eklemişler. Hatta edepsizlik o kadar boyuta ulaşmış ki Türk kahvesini, bütün dünya Türk kahvesini bilir, Yunan kahvesi yapmışlar.
Kendilerininmiş gibi.
Kanada'da, Montreal'de geldi. Dedi ki Yunan kahvesi içer misiniz? Dedim ki ben de are you sure?
<laughs> Emin misiniz?
Dedim Greek. Şimdi yani adamlar böyle.
Benimle dalga mı geçiyorsun?
Ha, burada bir bakın. Gastronomi felsefecisi Brillat Savarin diye bir vatandaş var. Bu, yeni değil bu. 1825'lerde Lezzetin Fizyolojisi diye bir kitap yayınlamış. Diyor ki bana ne yediğini söyle, sana kim olduğunu söyleyeyim diyor ve devam ediyor. Milletlerin kaderi yiyecek seçimlerine bağlıdır.
Ha, o zaman
Bugün baktığımızda Anadolu'da çocukluğunuzu hatırlayın.
Evet.
Anadolu'da her köşe başında bir çorbacı vardı. Nenelerimiz, analarımız bize çorba yapardı. Bırakınız sabahı, şimdi biz yedi kardeştik. Sabah kahvaltısında rahmetli anacığım koca bir tencere bize tarhanayı koyardı önümüze. Bir kaşık takırtısı giderdi. Zaten yemezsen aç kalırsın. Yedi kardeşsin. Şimdi bugün baktığımızda her köşe başında bir pizzacı, her köşe başında bir börekçi. Ya kardeşim ve de bunları yaptığımız buğdaylar modern buğday. Modern buğdayın şeyde şeker anlamında, gluten anlamında, östrojen anlamında inanılmaz farklılığı vardır.
modern patatesin de besin değeri %70 kaybolmuş. Eski patatesi oranla aynı şey.
Evet. İşte bu noktada baktığımızda, geriye döndüğümüzde tarihe şöyle, insanların içinde yaşadığı coğrafya beslenmesini eskiden belirliyordu. Sonra gelenek, görenek ve dini inançlar bunu etkiledi. Ama özellikle 70'li yıllardan, 50'li yıllardan başlayarak küresel güç simsarları kafalarındaki güç, gelecek tasarımı, bugünü tasarlamak için gıdaların GDO'suyla oynandı. Bugün buğday, soya, mısır, pirinçte açık ifade edeyim, genetik modifikasyon %90 küsurlarda tamamlanmış vaziyette. İşte 1971'de Başkan Nixon yeniden seçilmek istiyor. Indiana'da arkadaşı var, okul arkadaşı. Doktor Earl Butts diye bir adam. Ona diyor ki, kardeşim biz seçimi kaybetmek üzereyiz diyor. Gıda Bakanlığı'nda, Tarım Bakanlığı'nda bir operasyon yapıyorlar. Ve Butts bir çalışma yapıyor. Çiftçileri teşvik ediyor. Mısır ekimi. Mısır bol ekilince efendim bol ineklere veriliyor. İneklere verilince inekler tombul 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 inekler oluyor. İnekler tombul tombul olunca hamburger büyüyor. Hamburger büyüyünce patates kızartmasında mısır yağı kullanılıyor.
Obezite artıyor.
Buraya kadar yine normal. Ama 1950'lerde Japonlar mısır şurubunu bulmuşlar. Ama endüstri olarak kullanılmıyor. Butts atlıyor gidiyor Japonya'ya. Bu nasıl? Bu mısır şurubu da mısırın endüstriyel işleminden sonra artıklarından oluyor. Böyle bir garabet bu. İşte bugün baktığımızda artık şeyde gördüğünüz, marketlerde gördüğünüz her şeyde, bırakınız onu, sentetik ilaç endüstrisinde bile ilaçların içinde bunlar var.
Şimdi hocam o zaman bunlar hem güzel bir dünya için işte iklim değişikliğini biz bertaraf edeceğiz diye çok böyle üst perdeden çözümler sunuyorlar ama bu sunmuş olduğu çözümlerin içerisinde insanlığı mahveden sentetik ya da kimyasallar var. Şimdi mesela diyorlar ki işte geleneksel tarımı kaldıralım. Geleneksel tarımda bilirsiniz gübre, doğal gübre kullanılır.
Tabii.
Şimdi bunu kaldırıyorsunuz, yerine ne getireceksiniz? Suni gübre.
Topraklarımızın %24'ü.
En son insan gübresini getireceğim diyor işte.
Tabii.
Şimdi
Fenni gübreden, ilaçtan ölmüş vaziyette topraklarımızın %24'ü.
Yani bunu Independent Türkçe yayınladı.
evet.
İnsan gübresini getireceğiz diye. Yani ciddi bir basın kurumu.
Şimdi siz mesela bu üreteceğiniz suni etten
Bu insan gübresi ki modern Hitler bu.
Tabii insan gübresi bu şimdi bir yerde başlamış, bütün dünyaya yayılacak.
Muratcığım bak size bunun en kestirmesini Fatma teyze, Muharrem amca için anlatayım. Eskiden Anadolu'da biliyorsunuz bir de türkümüz vardı. Kirvem diye. Şimdi olay şu. Eskiden Anadolu'da fenni sünnetçiler vardı. Herkes gücüne göre 3 kilo, 5 kilo, 10 kilo lokum getirirdi, koyardı. Misafirler davet edilirdi. Herkes hedayasıyla da gelirdi. Sünnet edilecek çocuk şimdi kirvenin kucağında otururdu. İşte fenni sünnetçi gelir. Kirve sol eliyle dayardı çocuğu, sağ elinde lokumdan bir tanesi vardı. Şimdi bugünkü çocuklar çok şanslı. Hekim <laughs> diyor, iğneyi yapıyor, cıp diye kesiveriyorlar. Ama fenni sünnetçi de böyle bir uyuşturma falan yok ki.
Yok.
Kirvenin kucağında sol eliyle tutuyor, fenni sünnetçi cıp diye kesiyor. Kirve sağ eliyle de çocuğun ağzına lokumu basıyor. Pipisinin acısını mı düşünsün, lokumun tadını mı düşünsün?
Lokumun tadını mı?
Yaptıkları bu.
Şimdi ama bakın, Gıda ve Tarım Örgütü FAO diyor ki 2050 yılına kadar et talebi %70 artacak arkadaşlar diyor.
Oo.
Biz ne yapacağız diyor sentetik et üretmezsek. Hadi buyurun çözüm, buyurun.
şimdi bunu nasıl tasarladıklarına bağlı.
Evet. Ama öte taraftan da diyorlar ki şu anda hayvan varlığı dünyada inanılmaz fazla diyorlar.
Ya öyle diyorlar da
O zaman ne yapacağız? Kurban geldi. O zaman bize diyecekler ki hocam kesmeyin yani. Bu da gündeme gelecek.
Ya tabii.
Yani şimdi dini vecibelerini yerine getirmek için biz İslam dünyasında kurban kesiliyor.
3 yazıcıdan keseceğiz.
Yani o zaman bize diyecekler ki ya siz üretmeyin yani. Bunlar işte sera gazı salıyor, karbon salıyor.
Olur. Tabii tabii.
Ya bunları
İnekler yerleniyor, sera gazı çıkıyor. Ben daha Mart'ta Türkiye'ye koronavirüs gelmeden CNN Türk'te bir televizyonda dedim ki bununla birlikte dini inançlara bile müdahale edecekler.
İşte edecek.
Camilere bile gidemeyecek.
edecek işte hocam.
Adam yani ya bu ülkenin en cahilleri akademisyenler. Kusura bakmasın arkadaşlarım da. Adam dedi ki sen ne biçim... Ya bu öngörü bu dedim.
Oraya gidiyor.
Oraya gitti geldi.
Oraya gidiyor. Ya bunları
Koronavirüsü de geldi. Bu etle daha da artacak.
Evet.
Sonra başka şeylerle artık tamamen bitecek.
hayır bir de işte mesele bir de hocam şu. Yani bakın buraya